Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sıralı maçtayız. Ben Argus oynuyorum.
Ben de Angela.
Yani şimdiden söyleyeyim, Argus'la benim toplamda yedi maçım falan var. Çünkü çok uzun zamandır zaten yasaklıyorum. Ondan öncesinde de yani ilk ben oyuna başladığım zamanlar bu kadar güçlü bir kahraman değildi. Çünkü ultisinin süresi altmış saniye falandı. Sonradan sonraya bu kadar güçlü bir hale geldi. Ee, bakalım elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Dediğim gibi çok fazla bir maçım yok. Sadece iki maç klasikte oynadım şimdi. O da şey olsun diye, yani sıralı oynayabileyim diye. Aldık geldik, bakalım ne yapacağız. Bir arkadaşımız yorumlarda istemişti. Kardeş tamam çekileceğiz be, yardım be. Hani böyle şeyler, bak o da gitmiş birincisi becerisiyle başlamış.
Ay ben de öyle yaptım. Yanlış mı oldu?
Sen değil oğlum.
Hı.
Senlik bir şey yok. Allah sonumuzu hayretsin Martis'le.
<chuckles>
Birinci beceriyi açmak çok da hayra alamet, hay-, hayra alamet bir şey değil yani.
Hep ormancıyla olacağım değil mi ben?
Evet, sen hep ormancıyla oyna.
Sonra ihtiyacı olanın yanına gideceğim.
Ben sana bana ulti at dediğimde bana ulti atarsın. Onun dışında çok da öyle bir şeyimiz yok yani.
Tamam.
Kardeş dur. Yani aslında bunu burada tutmam çok da şey ifade etmiyor da biraz geç çıktım da canımı almasın daha fazla. Son vuruşu kaçırdık. Onun olabildiğince gerisinde dur ki balım hasar yeme. Şimdi oraya çok gittiniz, çık oradan. O ölümüne gidiyor balım.
Gerçekten.
Evet.
Aa evet bak.
Gördün değil mi?
Geldiler beni kesmeye.
Aynen. Ben oraya gelmeyeceğim. Çünkü ben direkt kuleden altını dızlayacağım. Çünkü yani, e, çoğu kişinin saldırı hızı itemi önerdiğini hatırlıyorum bu kahramana. Ancak arkadaşlar yani kritikle çok felaket vurdu ya klasikte oynarken. Yani öyle böyle değil yani. Yani aslında ilhama basabilirdim ama hani ilham, e, benim birçok kahramanda kullandığım bir spell değil. Savaş büyüsü değil. O yüzden çok elim alışkın değil benim ilhamı kullanmaya. Hadi kullanalım bakalım. Hatta biraz daha agresif yapalım diyecektim. Çok gittik. Tamam, dört olmadık daha. Aha.
Ay. Çok yanlış.
Kaçabiliyorsan kaç bakalım oradan. Birinci becerine basarak kaç. Can yenilersin.
Aa doğru.
Hem de rakibi yavaşlatırsın. Şöyle hemen bir dört olursak. Bu arkadaş çıkmayacak galiba ama öyle görünüyor.
Öldüler değil mi bizim arkadaşlar? Ölmüşler.
Yani aslında savaşıyorlar hala ama tam anlamadım oradaki mevzuyu. Bizim Balmond nerede? Buradaymış. Gel kanka bir şey konuşalım. Tamam. Şimdi git misilleme. Misilleme basmış adamla uğraşılmıyor ya.
Yok ben de öldüm.
Öldün mü?
Öldüm.
Yapacak bir şey yok balım.
Bir anda çıktılar her yerden.
Kötü oldu.
Evet maalesef. Ya orası çok kalabalıktı zaten. Maalesef bizim ormancımız orada birazcık e, kötü mü oynadı desem. Yapması gerekeni yapmadı diyeyim. Kanka geleceksen yardım ederim. Gelmiyorsun. Daha buff'ın çıkıyor, sen oraya gidersin. Bir gel be, bir şey konuşalım seninle. Kanka öncelikle o arkadaşın ultisi öyle şekilde kullanılmıyor. Onu bil. Rakibin canı ne kadar azsa o kadar yüksek hasar veriyor ultiyle. Ultiyi en başta atamazsınız. Onu bir bilmiş olun Balmond'la. Gelsin hemen minyonumuzu keselim. Yani benim için çok e, sakin bir oyun geçiyor. Hani dediğim gibi çarın mekaniklerine çok hakim olmadığım için, e, o tipi olmadığım için muhtemelen birçok arkadaş oyunumu beğenmeyecek. Hani boş duruyorsun, koridora gank gitmiyorsun falan diyecekler ama e, o tipi olduktan sonra öyle şeyler yapılabiliyor. Ben elimden geldiği kadar iyi oynamaya çalışıyorum. Senin ultin gelmiş bak, artık sen çok fazla önde durmayıp çok fazla önde durmayıp balım şey yapacaksın.
Evet, bakıyorum onlara. İhtiyacı olana.
Aynen.
Ay çok fazla önde durmayıp derken.
Ne, ne yaptın? Kesemedik ya canavarı.
Çok az canım var. Yine de girsem mi birinin içine?
Birin içine gir.
Hı, tamam.
Seninki önemli değil. Senin canının az olması önemli değil balım. Şimdi bunun ultisi geldiyse atar kafama ya. Benim ulti yok. Neyse bekleyelim biraz. Ne item alıyor bu arkadaş, bir de ona bir bakalım da. İkinci alıyor. Neyse sıkıntı yok. Evet, senin özelliğin zaten en güzel özelliğin o. Gitmiş Balmond, hemen koridorumuzu itelim. Farm atmaya devam edelim. Yani çok hiçbir etki gösteremedim. Şu an oyuna sıfır sıfır skorlayım hala. beş dakikadır. <laughs> Gerçekten kötü bir oyun. Benim için en azından.
Bence hepimiz kötü.
Şimdi bu direkt ulti atacak ama. Hepimiz değiliz de aslında.
Yani çok bir şey yapamadık gibi.
Yani evet yapamadık maalesef. Ben de bir geleyim buraya dedim ama bir şey yapamadım. Kim oynuyor bizde? Zaten hepi topu beş kill varmış balım. Hani oyunda zaten öyle çok da aksiyonlu bir şey geçmiyor ki.
Evet. Sakin.
Şimdi balım bana bir ulti istiyorum.
Atayım. Geldim.
Gördüm. Tamam burası çok kalabalıkmış. Bas yine de sen bana can.
Basıyorum.
Şimdi yavaştan geri çıkacağım. Sen ölebilirsin.
Şu yavaşlatmamı da atayım da. Hı.
Tamam, çıktın mı? Çık oradan.
Tamam.
İyi, en azından bir kill aldık yani.
Ben şu Layla'ya can basayım diyorum.
Bas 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 bas. Bana da bas.
Hı.
Ben de oradayım. Ben de oradayım.
Tamam. Ölmedin değil mi?
<laughs> Öldüm maalesef ya.
Ah ya.
Evet. Layla'mız oyun taşıyor ya maşallah. Layla'yı öne geçirmişiz galiba diyeceğim de.
Güzel.
Kendi kendine öne geçti o arkadaş ya. Gerçi üst koridorda dönen T F'de ne olduğunu çok görmedim. Yani çok da etkili bir skor sergileyemiyoruz ama. Bakalım nasıl bir video olacak.
Çok iyi.
Ya ben e, Epic Ligi'nde yasaklamaya başladığımız günden beri gerçek anlamda eğer banlama bendeyse ben banlıyorum. Banlama bende değilse de e, eşime banlatıyorum, Esma'ya banlatıyorum. Kesinlikle oyunumda ben Argus görmek istemiyorum. Benim gibi bir Argus'ta bile görmek istemiyorum. Çünkü ben oyun sonu hatırlıyorum ben diğer hesabımda ilk oynayışım. Tamam, kahramanın ne yaptığını biliyorum ama ilk defa oynuyorum. Yanlışlıkla üçte üç attım. Lord aldık. Oyun bitti falan hani. O yüzden istemiyorum ya ben Argus kahramanın oyunumda. First pick bizdeyse ve biz almayacaksak istemiyorum. Bana ultini bana atabilir misin?
Atayım. Attım. Diye.
Bunlarda kimde Ayaz var? Ben bu kadar hasar az vuruyorum ya. Tamam, öldüm mü? Tamam.
Ölmedin.
Ölmedim ölmedim. Orada Clint Malint vurunca dedim bir ne oluyoruz? Ayaz olmadığı halde sanki yavaş vurdum. Saldırı hızım biraz yavaştı normale göre diye hatırladım da. Gerçi diğer hesapta oynadığımda benim amblemler fulldü tabi. Burada amblemler full de değil. Onların da etkisi vardır ister istemez diye düşünüyorum. Ne yapıyor? Kaplumbağa mı? Tamam, kaplumbağa alsın. Biraz daha kilimiz asistimiz olsun ya. Bu kadar boş oynamayalım. Bana ulti atabilir misin bana?
Neredesin? Sen yoksun şu an.
Varım.
Şusun.
Ha, aynen. Geç kaldın ama olsun. <laughs>
Sen yoksun.
Ben ne demek yokum?
Seni direkt <chuckles> ölü kabul ettim.
Ben olmamam. Benim olmamam mümkün mü sence?
İmkansız. Hadi düşman görelim.
Ultim gelsin, saldıracağım oraya bir tür. Baksana ya, Layla o kadar önde ki balım yani. Asist bile alamıyoruz hani. Bana bir destek balım buraya.
İyi, en azından bunları kestik. Bunu ölmem. Ama ne olur ne olmaz. Sen ultini kime attın balım az önce?
Hiç kimseye atmadım ki.
Ha, görmedim ultini. Tamam.
İyileştirme yapıyorum.
Bana bir can bas. Ben, beni de iyileştir balım biraz.
Hı.
<laughs>
İyileştiriyorum.
Ya,
Toplu atmaya çalışıyorum. Yakınımda duruyorsunuz ya, güzel oluyor.
güzel. Değil mi?
<chuckles>
<laughs> Senin zaten en sevdiğin oyun stili bu. Beşimiz birden böyle.
Evet. Aynen.
Hı? Geri, en geri dur.
Sana gireyim mi? Hıh.
Bak oradayken ulti atman çok yanlıştı.
Sen de. A! Ay ben öldüm değil mi?
E tabii sen düşmanın içerisindeyken ulti attın oğlum.
Evet ya, doğru, onu yanlış yaptım.
Yani onu söylemiştim ya daha önce. Düşmanın içerisindeyken ulti atarsın ama ultinin bir odaklanma süresi var.
Evet. O kadar değil.
Bak bak base base yapıyor bizim <laughs> Layla.
Değil mi? Çünkü kazandık.
E, çok öne geçmiş balım yani. Kazanmaması mümkün değil ki o kahramanın.
Bakayım. Güzel.
Ama rakipte Harley var. Mesela bence Harley onu rahat durdurabilen bir kahraman. Ama kesemedi. Nasıl oldu tam anlamadık o mevzuyu. Kanka sen bir dur. Şimdi mesela oradan yürümene hiç gerek yok. Ultin geliyordur senin.
Evet.
At bana.
Ama daha gelmedi.
Ha, gelmedi mi?
Sana mı atayım? Canın çok az.
At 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 at. Evet, bitti zaten oyun.
Bitti.
<laughs> Aynen.
Tüh be.
Biraz kolay bir maç oldu. Çok fazla etki gösteremedim ama.
Yavaş başladı ama hızlı bitti gibi bir şey oldu.
Çok hızlı bitti çünkü Layla piki çok öne geçince maalesef gerçekten onu durdurmak çok zor oluyor.
Evet.
Enteresan bir olay. Gördüğünüz gibi zaten Layla taşımış oyunu. on iki yedi ile M V P olmuş.
Aynen.
Yani rakip maalesef kötüydü. Hani Harley daha iyi oynayabilirdi. Gerçi bizim de Martis hani bu ekipmanlarla, aynen ormancı son arkadaş.
Ormancı olan değil mi?
Bu ekipmanlarla iyi bir skor sergilemiş. Ben de buna hayret ediyorum. Garip bir durum bence.
Evet.
Bak senin on dört asistin olmasına rağmen yedi puan. Ve yedi puanla gümüş veriyor sana.
Çünkü şeyler çok iyi değil mi?
Evet.
Diğerleri.
Hani diyor ki takım arkadaşlarım bu kadar iyi oynarken sen neredeydin diyor.
Vay be.
Aynen öyle. Oha, yüzde kırk yedi hasar vermiş balım Layla.
Peşlerindeydim.
Ya bu video bizim videomuz olmadı. Layla'nın videosu oldu.
Aynen. El salla Layla. <chuckles>
<laughs> Hey, kanka bu video senin için.
Aynen. <chuckles> Bul bizi. <chuckles>
<laughs> Müthiş. Evet, bugünlük bizden bu kadar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
<chuckles>